Bu PlayStation sunumu benim için gerçekten kısmen de olsa güzel geçti. Aşırı heyecanla beklediğim tam üç tane oyun var. Şimdi kısaca PlayStation etkinliğinde olup biteni özetleyip aynı zamanda kişisel düşüncelerimi de paylaşacağım. İlk olarak ultra seviyede hype'landığım oyunlarla başlamak istiyorum. Marvel's Spider-Man iki. Allah'ım, tüm oyun boyunca bir kere bile fast travel yapma isteğim olmayacak bir oyun daha geliyor. Üstelik yine inanılmaz derecede akıcı animasyonlarla beraber. İlk oyunda da aşırı iyiydi zaten ama bu oyunda sanki ekstradan zeytinyağı falan dökmüşler oyuna. Her şey o kadar tıkırında gözüküyor ki. Aşırı güzel, gerçekten inanılmaz gaza geldim. Şu tekmelerdeki akıcılığa bir bakar mısın? Hele ki şu bitiriş hareketinin güzelliğine. Ulan peki ya Miles'ın şu yaptığına ne demeli? Kafayı yedim, gerçekten o kadar hoşuma gitti ki. Asla bir Spider-Man fanı değilim ama hayatımda ilk kez bir Spider-Man oyununu görünce bu kadar heyecanlandım. Şu gördüklerim iştahımı fena derecede kabarttı. Umarım bir an önce P C'ye de gelir. M G S üç Remake. Zaten yapıldığını biliyordum ama yine de beni aşırı heyecanlandırmayı başardı. Çünkü yani açıklamama gerek yok bence. Sadece kocaman bir çünkü diyorum. Immortals of Aveum. Resmen rüyalarımın gerçekleşme ihtimali olan bir oyun. F P S ama büyülü. Ghostwire Tokyo faciasından sonra bu hayalimden bir tık soğumuş olsam da bu oyun yine de beni içine çekmeyi başardı. Animasyonlar çok akıcı ve bu yüzden oynanışı tam istediğim gibi duruyor. Aynı zamanda bolca boss fight da var gibi. Umarım ki efektleri bossları yapacağız diye hikayeyi boş beleş bir şey yapmamışlardır. Yılın oyunu olamayacak olsa bile ilk beşe girebilecek gibi duruyor. Hadi yüzümü kara çıkartma lan. Şimdi geldik hype seviyemin yüksek olduğu oyunlara. Assassin's Creed Mirage. Valhalla oynarken nefret etmeye çok yaklaşıp sonra bir anda nötrleştiğim Basim'in oyunu geliyor demek. Hmm. Normalde bu karakterin oyununu falan oynamazdım. Ama bu oyunun bir ara oyunu olduğunu ve hikayesinin yaklaşık sekiz on saat kadar süreceğini duyduğum için bir şans vermeyi düşünüyorum. Son çıkan A C'lerin birer açık dünya R P G oyunu olduğu açık. Hatta daha çok open world action. Neyse, bu durumu beğenenler de oldu, sövenler de. Ben beğenmiştim, o yüzden bir derdim yok. Ama alın size eski A C oyunu. Fakat yine de itiraf etmeliyim ki eski A C oyunlarının tadını da özledim. Bu yüzden bu oyun için heyecanlıyım. on iki Ekim'de de çıkacakmış. Gelsin bakalım. Dragon's Dogma iki. Her ne kadar iki bin yirmi üçte çıkacak kadar iyi gözüken bir oyun olmasa da ilk oyunun hatırına çok heyecanlandığım oyunlar listesinde yerini aldı. Evreni ve atmosferi bile yeter aslında. Şöyle güzelinden bir açık dünya R P G açlığımı da alıp götürür diye düşünüyorum. Final Fantasy on altı. Bu seriye gireceğim ilk oyun olduğu için mi yoksa dümdüz aksiyon rol yapma oyunu olduğu için mi bilmiyorum ama gerçekten ilgimi çeken bir oyun oldu. yirmi iki Haziran'da da geliyormuş. Hadi bakalım. Phantom Blade Zero. Oğlum samuray oluyoruz lan. Yes be diye sevinip sadece P S beş yazısını görünce sövdüğüm bir oyun oldu. Ama yine de Ghost of Tsushima seviyesine yaklaşamayacak gibi dursa da sonuç olarak bir samuray oyunu daha geliyor. Umarım P C'ye de gelir de şu açlığımızı da güzel bir gideririz. Net çıkış tarihi yok. Orta seviyede hype'landığım oyunlara bakacak olursak da ilk olarak Sword of the Sea var. Journey'in yapımcılarından gelen tam kafa boşaltıp rahatlamalık güzel bir oyun daha geliyor gibi. Ülke gündeminden uzaklaşmak, huzur bulmak için bile oynanır yani. Street Fighter altı. Seriyi çok seviyorum ama uzun zamandır da herhangi bir oyunda oynamadım. Gördüğüm kadarıyla oyuna farklı mekanikler eklemişler. Ama özünde bir dövüş oyunu olduğu için çok da yükselemiyorum. Çıksın bir bakarız. iki Haziran'da geliyormuş zaten. Ghostrunner iki. İlk oyunu inanılmaz hype olmuş şekilde beklemiştim. Ama oyun çıkar çıkmaz hype'ım düşmüştü. Sanırım sürekli ölüp ölüp baştan oynanan oyunlara karşı pek sevdalı değilim. Ama trailer'ı çok güzel. Belki yeni mekaniklerle beni içine çekebilir. Hype seviyemin düşük olduğu oyunlar. Towers of Aghasba. Hafiften Zelda havası veren ve tatlı gözüken bir indie oyun. Fakat işin içinde inşa etme olayları falan var. Bu yüzden hype'ım düştü. iki bin yirmi dörtte çıkacakmış.
The Talos Principle iki. Şu sıralar puzzle çözmeye çok hevesli değilim ama ilk oyunun başarısını da biliyorum. O yüzden saygım sonsuz. Bu yıl içinde çıkacak. Teardown. Fizik tabanlı sandbox F P S oyunu. P C'de vardı, şimdi P S beşe geliyormuş. Sevenlerine duyurulur. Neva. Gris'i yapanların elinden çıkan yeni bir oyun. Yine dikkat çekici bir görselliğe sahip ama çok bir şey göremediğim için çok da yükselemedim açıkçası. iki bin yirmi dörtte çıkacakmış. Fair Games. Çok havalı gözükse de pek umurumda olmayan bir soygun oyunu. Payday'den en büyük farkı ise karşımızda sadece polisler yok. Gerçek oyuncuların olduğu başka bir takım daha var. Alan Wake iki. Korku dozu epey bir arttırılmış gözüktüğü için oynamaktan vazgeçmek zorunda kaldığım bir yapım. on yedi Ekim iki bin yirmi üçte çıkacak. Granblue Fantasy Relink. Anime karakterleriyle orayı buraya kesebileceğimiz bir aksiyon oyunu. iki bin yirmi üç Kasım'da P S dört ve P S beşe geliyor. Five Nights at Freddy's Help Wanted iki. Korku türüne uzak biri olduğum için pek de umurumda değil. iki bin yirmi üç sonlarında çıkacakmış. Bilim kurgu anime açık dünya macera oyunu Tower of Fantasy'de yapılıyormuş fakat net bir çıkış tarihi yok. Concord. iki bin yirmi dört yılında P C ve P S beşe çıkmayı planlayan yeni bir F P S oyunu. Çok fazla bir şey göremediğimden ve geçmişini bilmediğimden hype'lanamadım. The Plucky Squire. Çocuklarla rahatlıkla oynanabilecek çok tatlı bir P S beş oyunu. Bu yıl içinde çıkacak. Helldivers iki. Co-op shooter oyunu arayanlara Helldivers'ın yenisi geliyor. Bu yıl içinde çıkacak. Foam Stars. Yine tutmayıp çıktığı gibi unutulacak gereksiz bir oyun daha. Net çıkış tarihi yok. Ultros. Çok güzel bir sanat tasarımına sahip olsa bile renk paleti aşırı göz yorucu. Bilim kurgu macera türündeki bu oyun iki bin yirmi dörtte P S dört ve P S beşe çıkacak. Revenant Hill. Tatlı gözüken bir indie oyun ama trailer boyunca sadece koşan bir kedi görmek beni heyecanlandıramadı. Kesin bir çıkış tarihi yok. Ve birkaç tane P S V R iki oyunu var. Resident Evil dört V R, Synapse V R, Crossfire Sierra Squad V R ve Arizona Sunshine iki diye bir zombi oyununun V R oyunu çıkacak efendim. En son olarak da Sony tarafından duyurulan iki yeni cihaz mevcut. Birisi harika gözüken bir kulaklık, diğeri ise tasarım açısından kötü fakat kullanım açısından rahat olabilecek gibi duran bir el konsolu. Steam ve Asus'tan sonra Sony'de geri kalmak istememiş tabi. İçerik hoşuna gittiyse kanala abone olabilir ve bu içeriklerimi de izleyebilirsin. Şimdilik ben kaçtım. Görüşürüz.